Agalar selamun aleyküm. Bugün gördüğünüz gibi Bedwars evi ziyareti yapacağız. Bakalım bizi iyi karşılayacaklar mı? Umarım iyi karşılarlar. Uzun zamandır girmiyoruz. Buranın büyük ihtimal yerlisi bizi yok edecek. Umarım misafirperverlerdir bakalım. Göreceğiz. Girişimizi de yaptık. Elimiz boş geldik ama olsun, bence iş yaparız yine. Şöyle bir hemen tık tık diye gidelim.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Hemen şöyle alalım. Çıkalım yolumuza. Gelmiş bile amına. Galiba bizi iyi karşılamayacaklar bugün ya. Sorun yok, bir daha gireriz, ne olacak ya. Güzel kestik. Çıkalım yukarıya. Aga bugün umarım birincilik istiyoruz. beş tane, on tane, yirmi tane, elli tane. Ne bekliyorsun lan? Gel gel. Gel. Ben sana hemen bir godbridge yapayım abine. Godbridge olmasa da bu. Tamam güzel. Sen de kırdık mı şimdi? Tak diye. Sonra burayı da şöyle kapatırsak. Oo sen sıkıntısın biraz. Öldürebilirsin bizi. Ama blok koyamayacağım. Blok koyamayacağım. Of çok güzeldi. Köylünün arkasına saklanarak siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Ananı satayım. Şuradan geliyor adam, geliyor adam, geliyor adam, geliyor. Tık tık aldık. Kılıcımızı aldık. Tık tık. Galiba öldük. Sorun yok, sorun yok. Tamam bunu yersek. Bunu yersek. Bunu yersek. Hadi. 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 Oo. Oo. Problem yok, problem yok. Bence buradan bir ortaya gideriz. Ya da şuraya gidelim, mavi alalım ya. Hiçbir şey olmaz. Bloğumuz yeter. Mouse'u da yeni aldım şimdi, tam doğru düzgün basamam. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Göreceğiz. Umarım sesi geliyordur. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Ev ziyaretimiz bakalım ne kadar iyi geçecek bugün. Ananı satayım. Of. Abi ben yok, ben böyle oynayamam. Bu ne? Korku filmine girdim. Görmedim de, hiç görmedim. Hiç gözüme çarpmadı ya. Yemin ediyorum altıma sıçtım, bu ne ya? Ama ben intikamını alacağım ondan şimdi.
Gel oraya gel. Gel gel kaçma gel. Sen bana roket atarsın ha. Sen bana roket atarsın ha. Gel gel. Ama bak böyle yaparsan da olmaz ki işte ya. Ben de buraya çıkarım. Hadi gel. Ee ne yapacağız şimdi burada? Gel. Bekleyeceğiz mi kral böyle yani? İlla geleyim mi yani? Gel. Ben üstüne çıkarım senin o zaman. Buradan da şöyle atarım aşağıya seni. Tamam buradan da damage'ini aldım mı keserim bu kadar. Çıkmayın abi böyle üstlere derken mor burada. Yok. Bir an orada zannetmiştim. Olsun ya. Aha orada. Gördüm gördüm. Shift basma işte.
Merhabalar.
Yani onun umarım hızın yoktur. Umarım hızın yoktur. Umarım umarım hızın yoktur. Galiba öldük. Aga yazdığı şeye bak. Ayıp ayıp lan. Ne var lan ne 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 ne. Baba hemen Godbridge'ini yapıyor yine. Çakma Godbridge. Asla Brezilya Brezilya bir şeyler değil. Bu neymiş? Turkuaz varsın. Baba hemen Brezilya Brezilya tak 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 tak. Tak. Ya sabır ya Muhammed. Baba hemen Godbridge'ini yapıyor şöyle. Tık tık. Versiyon iki bak. Bu sefer gideceğim abi. Gidemezsem adam değilim bak. Onu demem lazımdı ya. Bak adam bana geliyor ya. Oo kanka o ne ya? Al onu tekrar. Tak tak. Orada biri yok. Tamam güzel. Mavi kim mavi kim? Mavi. Ma mal lan mavi. Mavi mal lan. Tak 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 tak. Ben set yapacağım. Aslında hepsi set almak için. Şimdi artık. Oğlum mavi git lan gri kesmiş bile amına. Ya şimdi yaparım artık değil mi? Aynen. Şimdi yapabileyim zaten. Ben griyi kırmaya gider aga. Baba griyi zınk zonklatacak. Bana mı diyor lan onu? Aa bana diyor. Yazık lan. Aga ben kaçıyorum. Enayinin yatağını kıracağım. O da benimkini kıracak ama umurumda değil. Onu biliyor mu bilmiyorum ama ben biliyorum. Kolay lokma. Ha ha ha. Gel buraya. İyi. Bu altınları harcamam lazım. Bu altınları gerçekten yirmi yedi altın mı ne? Oy. Dörde koy. Ben niye su aldım? Kılıç al. Kılıç değil. Bundan al. Tamam artık seni kesebilirim dostum.
Olsun, olsun, olsun. Sorun yok, sorun yok. Hiç problem değil. Buradan şöyle bir çıktık mı? Tak tak, tak tak, tak tak, tak. Zınk, zınk. Ay, bloğum bitmiş. Umarım biri beni kesmez. Bloğum yok çünkü. Şuradan da ah be, bloğum olsaydı koyacaktım. Enti ya, sıkıntı yok. Derken sarı da elendi. Bir turuncu var. Turuncu. Abi ben kim söylesem ölüyorum. Tamam. Turuncunun yatağı var. Ben onu da söyleyeyim, belki öl o da kırılır kendi kendine. Ee, şey ben nasıl çıkacağım lan buraya ben? Ve T N T koysam olmaz. Çok zeki bir insanım ya. Ben niye bu kadar zekiyim ya? Tamam, buradan da suyumun olduğunu unutmuştum. Orada M L G yapabilirdim. Kazma alalım. Belki kazma falan ihtiyacımız olur. Bunun aldığımız zaman tak tak tak. Oo, elmas set. Görünmezliği de bastık mı? Tamam şimdi. Turuncu için ecel gelmiştir aga. Bugün ev ziyaretimiz güzel bir şekilde geçecek. Eğer kır- turuncuyu da öldürebilirsem. Aha, gel lan buraya. Ne diyorsun ya? Şöyle bir gidelim biz ki boşu boşuna içtim amına. Oğlum turuncu. Aga turuncu nerede? Orada. Tam base'den yol mu yapılır ya? Kaç saniye var? Daha yirmi ay, bir saniye kalmış. Çok güzeliz, çok iyiyiz, harikayız. Tank gibi oldum, kendimi tank gibi hissediyorum ya. Dayı selamun aleyküm. Gel gel. Gel kaçma gel. Oy. Of. Öldüm zannediyor şu anda ya. Senin ananı avradın.